Şeker yerine hoş geldiniz. Ben Müge. Bugün Roblox'ta Ada Hayatı'nı oynuyoruz. Şimdi ilk önce bir tane ev almaya gidiyoruz. Şimdi ben ilk bir kamp alanını göstereyim. Kamp alanı çok güzel. Oturabiliyoruz. Ben belki kamp alanı alabilirim. Tabii yeterince paramız varsa. Evet, alındı. Şimdi Müge'yi ilerletiyoruz. Karakterimizin ismi Müge. Bu arada. Hangi çadır daha güzel olabilir? Ben sarı çadır istiyorum. Güzel gözüküyor. Şimdi burada böyle oturabiliyoruz. Böyle. Ya da böyle burada. Büyük küçük. Hangisi? İşte. Ee, böyle. Şimdi orası benim olduğu için ben başka bir yer alamam. Şimdi birazcık da havuza gidelim. Yani deniz burası, küçük bir yer. Şöyle şu havuz olan yerden gidelim. Ve burada duralım. Burası aynı havuza benziyor ama buraya atlıyoruz. Ben daldım. Biraz yukarı çıkalım. Gelmişim. Şimdi ne yapayım? Böyle çıkıyoruz. Aa, bu güzel mi? Alalım. İstemiyorum. Şimdi burası da polis merkeziymiş. Girelim. Belki burada polislik görevi yapabiliriz. Hmm, güzel. Şimdi ben arkadaşlar şeye gideyim. Evime. Birazcık orada vakit geçireyim kampımızda. Daha orada bir sürü şey var. Ama ilk önce şuraya gidelim. Burası neresiydi? Bakalım. Hangisini alsam? Bunlardan birini almak istemiyorum. Bakalım. Şimdi acaba bir tane ev alabilir miyim? Hmm, burası alınmıyormuş. Değişik. Çünkü ben zaten ev almıştım da ondan. Hmm. Evet, şimdi havuz partisine gidiyoruz.
Burası çok güzel. Bakayım ne olacak. Hmm. Güzel. Burada ışıklar yanıyordu da. Neyse, ben buralardan ilerlemek istiyorum. Ya düştüm. Neyse. Güzel. Şimdi de hmm, kaydıraktan kayalım birazcık. Ay. Yanlışlıkla çıkamadım. Kayıyorum. Ve suya düşüyorum. Güzel. Birazcık evimizi göstereyim ben. Hmm. Girelim. Burası açık mutfakmış. Güzel. Açık mutfağımız. Burası koltuğumuz. Burada televizyonumuz var. Burası da yatak odamız. Kitap raflarımız var. Çok güzel. Ama yemek yemeye en çok büfeye gidiyoruz. Şimdi pizzacıya gidelim. Belki orada kendimiz yemekçi oluruz. Ya da yemek alırız. İkisinden biri. Şimdi ilerliyorum. Burası nereymiş? Sinema. Sinemaya bakalım. Tamam, güzel gözüküyor. Bu bilet benim kaç liram vardı bakalım. Ha, unuttum. Neyse bakalım. Alabiliyor muyum? Alınmıyor. Neyse. Ben buna basıyorum. Bırakalım buraya. Şimdi de ben dediğim gibi pizzacıya gitmek istiyorum. Belki bu ilerideki yolda bir şeyler vardır. İlk bir oraya bakalım. Evet, varmış. Birazcık karardı. Ay. Hmm. Şimdi buraya geldik. Burası neresiymiş? Hı, yukarıda yazı yazmıyor. Herhalde ev burası. Evet. Bu ev çok güzelmiş.
Değil mi? Ama benim olmadığı için giremiyorum. Çünkü ben zaten kamp evi almıştım değil mi? Ee, şimdi de buraları geziyoruz. Buralarda çok güzelmiş. Şimdi gece oluyor. Yıldızlar. Çok güzel gözüküyor. Şimdi de evimize gidiyoruz. Birazcık orada vakit geçirelim. Geçirelim yani. Benim evim şuradaydı. Kamp yerine gidiyorum. Çok eğlenceli bir kamp yerimiz olduğunu düşünüyordum. Evet, çünkü öyle. Akşamları öyle oluyordu da. İlk burası böyle satılık ev olmadığı için herkes girebiliyor. Ah, burada bir şey varmış. Aynen. Hı hı. Burası çok güzel. Şimdi ben kamp evimize gidiyorum. Aynı dediğim gibi. Şimdi ilerliyoruz. Evet, işte bizim kamp evimiz. Çok güzel gözüküyor. Şimdi hangisi benim de? Şu benimdi herhalde. Aynen aynen. Oturdum yanlışlıkla. Şimdi biraz evimize girelim. Oturuyorum. Televizyona bakalım biraz. Oo. Şöminemiz de yanıyor. Tam bir tatil köyü gibi. Çünkü burası tatil köyü zaten. Ada hayatı. Evet. Şimdi birazcık ileri gidelim. Ben bir ilk normal geldiğimiz yere gidiyorum. Adanın diğer tarafında da bir sürü şey var. Şimdi ben böyle mi olayım? Böyle mi olayım yoksa genç bu. Bu da çocuk. Ama ben büyük olmak istiyorum. Bu güzel. Şimdi gidiyoruz. Burası diğer taraf. Herhalde. Aynen aynen. Diğer tarafta. Evet, pizzacı buradaymış. Şimdi hemen pizza görevi yapmalıyım. Bir sürü pizza yiyeceğiz. Ama ben pizza görevi yapmak istiyorum. Birazcık oturalım mı? Neyse. Artık gidelim. Şimdi yukarı kata çıkalım. Evet, Ada Hayatı oyunumuz sona erdi. Şeker Yeri kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.